Ben dönercide çalışıyordum. Yeliz hocamız o sıra yemek yemeye gelmişti. Sporla ilgilenir misin diye sorular sormuştu bana. Benim de ilgimi çekti. Davet etti beni, buraya geldim.
Melike'yi de görünce bu spora yatkın olduğunu düşündüm. Fiziki yapısı itibariyle davet ettim. Sağ olsun kırmadı, geldi. Gelecek vadeden bir sporcu olduğunu düşünüyorum ileriki zamanlarda inşallah.
Dükkana gelen su damacanalarını ben taşıyordum arkaya hani veya tavuk geliyordu döner için. Onları ben kaldırıyordum aşağı falan, hep ben götürüyordum.
Merhabalar Melike.
Merhaba.
Sana şunu soralım Melike. Nasıl keşfedildin? Kim keşfetti seni?
Ben dönercide çalışıyordum. Yeliz hocamız o sıra yemek yemeye gelmişti. Baktı hani sporla ilgilenir misin diye sorular sormuştu bana. Benim de ilgimi çekti. Davet etti beni, buraya geldim. Öyle başladım, hala da devam ediyorum.
Peki hocamıza soralım. Aynı hikayeyi hocamızdan dinleyelim. Onun gözünden. Siz nasıl keşfettiniz? Nereden anladınız iyi bir sporcu olacağını?
Ben Bedensel Engeller Spor Kulübü'nde antrenördüm zaten. Milli sporcularım da var, dünya şampiyonu sporcularım da vardı. Melike'yi de görünce bu spora yatkın olduğunu düşündüm. Fiziki yapısı itibariyle davet ettim. Sağ olsun kırmadı, geldi. Gelecek vadeden bir sporcu olduğunu düşünüyorum ileriki zamanlarda inşallah. Daha iyi başarılarımız olacak. Diğer arkadaşları gibi dünya şampiyonlarımız var, rekortmen arkadaşlarımız var. Onlar gibi güzel yerlere geleceğine inanıyorum.
Peki Melike, hocan seni çağırdığında neler hissettin? Yapabilirim diye düşündün mü? Tereddüt ettin mi?
Evet, başta hani daha önce hiçbir spor geçmişim yok. Acaba yapamam mı diye düşündüm ama Yeliz hocam beni çok cesaretlendirdi. Hani bu konuda yapabileceğimi söyledi. O şeyle geldim, baktım gücüm de var hani haltere yönelik. İşime de geliyordu. Yani benim için iyi oldu Yeliz hocamın beni çağırması, bu haltere başlamam.
Peki şunu soralım. Ne kadar süredir bu halter sporunu yapıyorsunuz?
4 ay. 4 ay oldu. Zaten öncesinde de dönercide çalışıyordum. Hala da çalışıyorum.
Şunu merak ediyorum. Şu an halter sporunu yapıyorsunuz. Aynı zamanda dönercide çalışıyorsunuz.
Evet.
Halter sporuna başladıktan sonra size dönercide sen halter kaldırıyorsun, hadi şunu da bir kaldır, ağır şeyler kaldırıyorsun gibi.
Evet dediler. Dükkana gelen su damacanalarını ben taşıyordum arkaya hani veya tavuk geliyordu döner için. Onları ben kaldırıyordum aşağı falan, hep ben götürüyordum. Hani sen haltercisin, sen yaparsın deyip hani şeyi yapıyorlardı orada.
Hem orada çalışmışken antrenmanı da yapmış oluyorsun.
Evet, evet.
Peki şunu soralım. Kadın milli haltercilerimiz var, başarılı olanlar. Bir idolün var mı? Kimdir idolün?
Yani ben Yeliz hocamızı idol olarak alıyorum. Yani ondan ders alıyorum. Başka da yok zaten. Yeliz hocam yetiyor.
Son olarak hedeflerin nelerdir? Bunu soralım. Katılacağın şampiyonalar.
Evet. Yani ben milli sporcu olmak için başladım zaten. 3 ay sonra maçımız var Gürcistan'da inşallah, Avrupa maçı. Onda derece kazanıp Türkiye'nin ismini duyurmak. Aynı zamanda yurt dışında.
Birincilik getirip bir gelecek kurmak kendime.
Peki hocam, size de son olarak sorayım. Sizin Melike'den beklentileriniz nedir? Başka sporcularınızı bize anlatır mısınız?
Bizim Bedensel Engeller Spor Kulübü adına çalışıyorum ben, antrenörlük yapıyorum. Bizim Avrupa rekortmeni arkadaşımız var gençlerde. Dünyada rekor kıran arkadaşımız var. Dünya şampiyonumuz var. Yine keza bayanlarda aynı şekilde Eda Nur arkadaşımız var. O da Büyükler Dünya Şampiyonası'nda B grubundan sıyrılıp A grubuna yerleşen bir sporcumuz. Yine bir Ceren arkadaşımız var. Ortamımız çok güzel. Yani benim amacım zaten hani gençleri bir spora yönlendirip başarılı olması, sosyal olmaları. Melike'yi de zaten hani gördüğümde gerçekten bu ışığı gördüm. Hani sanki ilahi bir şey birbirimize çekti mi desem, yani davet ettim onu buraya. Bir şekilde başladık ve ben inanıyorum. Yani gençler de zaten yaşı çok genç, 19 yaşında. Gençler de iyi bir yerlere geleceğine ben inanıyorum. Bu dünya şampiyonluğu, Türkiye şampiyonlukları olacağını düşünüyorum. Yani bir milli takım antrenörü olarak söylüyorum bunu aynı zamanda. Böyle.
Ben dönercide çalışıyordum. Yeliz hocamız o sıra yemek yemeye gelmişti. Sporla ilgilenir misin diye sorular sormuştu bana. Benim de ilgimi çekti. Bir de davet etti beni, buraya geldim.
Melike'yi de görünce bu spora yatkın olduğunu düşündüm. Fiziki yapısı itibariyle davet ettim. Sağ olsun kırmadı, geldi. Gelecek vadeden bir sporcu olduğunu düşünüyorum ileriki zamanlarda inşallah.
Dükkana gelen su damacanalarını ben taşıyordum arkaya hani veya tavuk geliyordu döner için. Onları ben kaldırıyordum aşağı falan, hep ben götürüyordum.